Numaranın sürekli artmasının bir sebebi var. Bu yüzden de görmen hep kötüleşiyor. Peki ya bu yaşlanmadan değil de aslında bilerek tasarlanmış bir şeyse? Ben 15 yıl boyunca gözlük kullandım. Her yıl daha güçlü camlar, daha çok baş ağrısı ve cebimden çıkan daha fazla para. Sonra şunu öğrendim. Gözlerin lenslere bağımlı hale geldiğinde aslında odaklanmayı unutuyor. Kas hafızası gibi ama tam tersine işliyor. Onlar buna odak yorgunluğu diyor. Ben ise tuzak diyorum. Bir noktada fark ettim ki eğer görüşüm sürekli kötüleşiyorsa demek ki bu sistem bana aslında yardımcı olmuyordu. Çünkü tabii ki göz doktorum bana gerçek çözümü söylemeyecekti. Ben de araştırmaya başladım. İnternette 799 Türk lirasılık bir cihaz gördüm. İlk bakışta kesin dolandırıcılık gibi geldi. Cam yok, sadece küçük delikler. Ama yorumlar inanılmazdı, ben de denedim. Her gün sadece 15 dakika televizyon izlerken. Hepsi bu. Ve birkaç hafta içinde her göz kırptığımda gözlüğe uzanmadığımı fark ettim. Uzun zamandır ilk defa sanki ileriye doğru bir adım atıyordum. Gözlerim sonunda güçleniyor, zayıflamıyordu. Onlar gözlerimi yeniden eğitmemi istemiyor. Çünkü orada para yok. Ama eğer sen de benim gibi aynı döngüde sıkışıp kaldıysan kesinlikle deneyeceğim tek şey bu olurdu.